Kur'an-ı Kerim'e göre günahkar müminlerin cezalarını cehennemde çektikten sonra cennete girme inanışına yorumunuz nedir?
Vallahi böyle şeylerde yorum olmaz kardeşim. Allah ne demişse o. Ne yorumu yani? Allah ne diyor diye sormak lazım. Ben kim ki bu konuda yorum yapayım? Cenab-ı Hak açıklamayı da ben yaparım diyor. Bundan başkası. Şimdi ben orada kendimi Cenab-ı Hakk'ın yerine mi koyacağım? Ne demek senin yorumun ne? O konudaki ilgili ayetler nedir diye sorarsanız ben o ilgili ayetleri size anlatmaya çalışırım. Yoksa haşa kendimizi Allah yerine koyacak değiliz burada. Şimdi bakın. Cenab-ı Hak şöyle dikkatle zaten dinliyorsunuz ama madem vakit varmış artık o kadar da koşturmayacağım. <laughs> Ben şimdi saatime baktıkça ter basıyorum, tamam mı?
Sorular da var hocam.
İyi neyse olsun, <laughs> var vakit varmış, rahatladım ya. <laughs> Şimdi Allahü Teala diyor ki Estağfirullah. İnna Allaha la yaghfiru en yushraka bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Şirki bağışlamaz yani. Ve yaghfiru ma dune zalik, bunun altında kalan limen yeşâ, o koyduğu kurala uyan kişi için bağışlar. Şimdi şirki bağışlamıyor. Peki Hazreti Ömer müşrik miydi? Müşrikti değil mi? Şirki bağışlamıyorsa o zaman Ömer doğru cehenneme mi gitti? O zaman şirki bağışlamaz ne demek? Tevbe etmeden ölürse demektir. Tevbe ederse problem yok. Hatta tevbe ettiği zaman Furkan suresinin son ayetlerinde 68'den itibaren Ulaikellezine yubeddilullahu seyyiatihim hasenat diyor. Yani müşrik olsun, zina eden olsun, adam öldüren olsun, onların kötülüklerini Allah sevaba da çevirir diyor. Yani müşriklik döneminde işlediği günahları affetmekle kalmaz, sevaba da çevirir. Tamam. Şimdi o daha mı kârlı diyeceksiniz? Yok değil. O zaten sıfırın altındaydı, sıfıra çıkıyor. Sizin bir yaptığınız birle en az 10 sevap alıyorsunuz. Size yetişmesi mümkün değil. Ondan sonra daha iyi çalışırsa yetişir geçer Hazreti Ömer gibi. Evet. Şey mi açtın? Furkan'ım. Hadi. Tamam. Furkan kaçıncı ayet?
Bakın 68. Ayette diyor ki mesela Estağfirullah vellezine la yed'une ma'allahi ilahen ahar. Allah'la beraber bir başka ilaha yalvarmaz. Kim yalvarır Allah'la beraber başka ilaha? Müşrikler değil mi? Ha. Yani bir mümin şirk koşmaz. Ondan sonra ve la yaktulune nefselleti harramallahu illa bil hak. Allah'ın haram kıldığı canı Allah'ın haklı gördüğü sebepler dışında öldürmez. Ve la yeznun, zina etmezler. Zina, adam öldürmek ve şirk. Üç büyük günah. Bu üç günahtan hangisini Allah affetmem diyor? Şirki. Peki öbürleri affedilebilecek günahlar oluyor mu? Peki bu günahları işleyen ne yapıyor? Diyor ki burada ve men yef'al zâlike yelka ethâma. Kim bunu yaparsa ethamla karşılaşır, yani uzaklaştırılır. İsim demek hayırdan uzaklaşma, şerlere yaklaşmak demektir. Yani günahla karşı karşıya kalır. Yudâ'af lehul azâbu yevmel kıyâmeh. Kıyamet günü bunun azabı ikiye katlanır. Ve yahlud fîhî muhâne, ve o azabın içerisinde alçaltılmış olarak ölümsüzleşir. Şirk yapan, zina eden, adam öldüren. Şimdi bu Allah'ın kelamı mı? Bunların içerisinde <clears throat> affedilmeyecek olan hangisi? Şirk. Affedilebilecek olan hangisi? Zina ve adam öldürme. O zaman ama bunlar cehenneme giriyor mu? İşte şefaat dediğimiz şey bu. Cehenneme girmiş oluyor. Onların yakınları onları yanlarına alıyor. Cehennemden. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hepimizin başında olduğu için Peygamberimizin yanına da gelmiş sayılıyor. Evet, Meryem suresinin şeyini açarsan 87 miydi? Şimdi <clears throat> dolayısıyla şefaat mahşer yerinde yok. Cehenneme girdikten sonra var. Yani şefaat demek eşlik etmek, yanına almak demektir. Cennetteki yakınlar onları yanına alacak.
Bir de Taha 20.
Taha. Hı.
Meryem.
Ha, şimdi bakın. Bir de Fatır'da mıydı? Tur suresinde. Onu da buradan şey yapsana. Hı. Şimdi bakın burada şefaatle ilgili olarak Cenab-ı Hak şey yapıyor. Diyor ki bak bu cehenneme girenlerden başlıyor. Bak diyor ki ve nesukul mucrimine ila cehenneme virda. Günahkarları suya koşar gibi cehenneme sevk ederiz. Şimdi mahşer yerinde çok sıkıntı çekiyorlar ya. Hadi şimdi şuraya git, zannediyorlar ki orada rahatlayacağız. Koşuyorlar. Belki bir şey vardır ama bu defa çok daha ağırıyla karşı karşıya kalıyor.
Şimdi bunlar hepsi cehenneme gidenler. Buradaki o ayetteki örnekten müşrik olan, zina eden, adam öldüren, öyle düşünelim ki meseleyi anlayalım yani. Diyor ki ayette, bunlar cehenneme gitti mi? La yemlikûne şefaate, şefaate malik olamayacaklardır cehenneme gidenler. Yani şefaat hakkına malik yani birisinin yanına gidemeyeceklerdir. Oradan çıkamayacaklardır. İlla men ittehade, sadece alan, İnder Rahmani ahda, Rahman'ın yanında söz almış olan başka. Şimdi Rahman'ın söz verdiği kim? Müşrike söz vermiş mi Allah? Peki zina eden, adam öldüren? Vermemiş mi? İnna Allah la yağfiru en yüşreke bihi ve yağfiru ma dune zalik. Allah kendisine ortak koşulmasını bağışlamaz. Bir kere bu kesin. Ama onun altında kalan suç oluyor mu adam öldürmek ve zina? O zaman bunları da koyduğu kurala göre affedeceğini belirttiğine göre cehenneme kadar affetmedi. Çünkü mahşerde yok. Mahşerde böyle bir şey yok. يَوْمَ لَا تَمْلِكُ نَفْسٌ لِنَفْسٍ شَيْئًا. O mahşer yerinde kimsenin kimse için yapacağı hiçbir şey yoktur diyor. Ama cehenneme kadar gitti. O kural gereği. İşte o kural da burada ifade etmiş Allah. La yemlikûne şefaate, yani şefaatten yararlanmaya güçleri yetmeyecektir. Böyle bir imkanları olmayacaktır. İlla men, sadece o kimse hariç. İttehade inde'r-Rahmani ahda, Rahman'ın yanından ahd almış. Yani adam müşrik değilse, zina etmişse, adam öldürmüşse cehennemde bunun umudu olur mu olmaz mı kurtulmak için? Olur mu? Müşrik değilim çünkü diyor. Umudu olur. Müşrik değil çünkü. Allah'ın affetmeyeceği günahlardan değil bu. Affedilebilecek günahlardan. İşte bunlar diyor, bak cehenneme de girmişler, ayet belirtiyor. İşte bunlar, sadece bunlar şefaat edeceklerdir. Sadece işte bunlar istifade edeceklerdir. Yanlış söylerim. Peki bunlar ne olacak? Bunlar da Tur suresinde, başka yerde de var ama Tur suresinden okuyayım. Diyor ki Allah, وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا, mümin olan insanlar. Mesela diyelim ki işte büyük günah işlememiş. İnsan büyük günah işlemezse doğru cennete gider. Hiç hesap kitap yok. Doğru cennete. Büyük günah işlemiş olsa da tevbe etmiş olsa o da doğru cennet. Hiç terazi merazi falan kurulmayacak onun için. Ayette var, hadiste var o konuda tabii. Gayet açık. Şimdi şefaatin cehennemde olacağına dair de çok hadisler var. Şimdi bakın burada diyor ki Allahü Teala وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا, İman etmiş, cennete gitmiş. Cennete gidenler cennetten cehennemliklere bakmaya gidecekler. Ya benim oğlum nerede, kızım nerede? Yok.
Yok. Babamı göremedim. Allah Allah, bu cehennemde mi acaba? Ve alel araf dedi, işte o tepelere gidip cehenneme bakacaklar orada. O zaman görecek. Ya işte anne baba bir şeyler ver. Eğer müşrikse diyecek ki Cenab-ı Hak size haram kıldı, ben vermek isterim ama ne yapayım? Şimdi öyle değilse وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا iman etmiş وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِاِيمَانٍ zürriyetleri imanla onlara tabi olmuş. Yani müşrik değil. Günah var ama müşrik değil. Orada. Ne diyor Allah burada? Elhakna bihim zürriyetehum. İlhak arkadan katmak demektir. Onların soylarını onlara katarız. Cehennemden alır buraya. İşte orada yalnızlıktan kurtarmış oluyor. Cehennemde herkes yapayalnız. Yanına. Elhakna bihim zürriyetehum. Şimdi bakın, bu da Allah tarafından verilmiş bir şey mi? Taahhüt mü? Ya Allah'tan söz almış olanlar diyor. Müşrik değilse söz vermiş oluyor mu Allah? Şimdi cehenneme gittikten sonra çıkmak var mıymış? Onun için bak, bir Kur'an-ı Kerim'de bir Halid kelimesi vardır, bir de ebeda kelimesi vardır. Meallerde Halide de ebedaya da ebediyet manası verirler. Bu hata buradan kaynaklanıyor. Meal okuyanlar bundan dolayı sıkıntıya düşüyorlar. Halid demek ölümsüz demektir. Cennete giden de ölmeyecek, cehenneme de giden de ölmeyecektir. Ama cehenneme gidecekler içerisinde sadece müşrik ve kafirler için ebeda kelimesi kullanılır. Diğerleri için kullanılmaz. Bunlara çok dikkat etmek lazım.
Hocam o zaman Yahudilerin biz ateş bize bir hani sayılı günler dışında dokunmayacak olayı burada
Şimdi Yahudiler aslında onu da saymıyor. لَاِنْ تَمَسَّنَا النَّارُ اِلَّا اَيَّامًا مَعْدُودَةً. Yani olsa olsa şu kadar olur falan diyorlar. Bu öyle değil. Bu adam cehenneme giriyor. Cehennem azabını tadıyor. Günümünü yok bu işin. Hatta hadislerde var. Öylesine ki köze dönüşüyorlar. Ondan sonra hayat ırmağına atılıyor. Orada yeniden bir vücut buluyor. Sonra annesinin babasının ya da işte evladının yanına gidiyor.
ben iki ayet.